Herkese merhabalar. Fenerbahçe, Trabzonspor ve Kasımpaşa Beşiktaş maçlarının en çok tartışılan pozisyonlarını her zaman olduğu gibi değerli hocamız Meriç Volkan Kılınççı ile değerlendireceğiz. Savaş Bey ufak bir ameliyat geçirmiş. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerimizi gönderiyoruz. O yüzden bugün alışık olmadığınız bir yüz var. Moderatörlük koltuğunda ben Deniz Mehmet Coşkun sizlerle olacağım. Hoş geldiniz Meriç Hocam.
Hoş bulduk Mehmetciğim, sen de hoş geldin. Ekrana çok yakıştın. Gerçekten çok güzel duruyorsun. Bugün seninle program yapacak olmak da bana ayrı bir heyecan veriyor.
Estağfurullah.
Pozisyonları her zaman olduğu gibi değerlendireceğiz.
Bilmukabele hocam. Teşekkür ederim. Hocam bugün yine çok tartışılan pozisyon var. Yorumlarını hem benim hem de izleyicilerimizin merak edebileceğimiz kritik pozisyonları özellikle sizler için derledim. Sen de hazırsan başlayabiliriz.
Başlayalım.
Evet, öncelikle haftaya damgasını vuran ve en çok konuşulan pozisyon ile başlamak istiyorum. Sen tabii maçtan hemen sonra pozisyonu değerlendirdin ama sosyal medya hesaplarımızdan da paylaştık. Takipçilerimiz de oradan görmüştür. Özellikle Trabzonspor cephesinden çok fazla eleştiri geldi bu pozisyon için. Hatta ben de arkadaşımla bu pozisyonu epey bir tartıştım hocam. Yani ikimiz de görüş ayrılığındayız. O yüzden bu pozisyon hakkında da senin görüşlerini epey merak ediyorum. Osayi'nin düşürüldüğü ve Fenerbahçe'nin penaltı beklediği, daha doğrusu penaltı kazandı ama Trabzonsporların ise buna itiraz ettiği, belki de maçın kaderini tamamen değiştiren pozisyon hocam. Yorumunu tekrar alabilir miyiz?
Evet, şimdi bu pozisyon aslında Osayi'nin o darbesi olmasa çok net bir pozisyon ve çok net bir penaltı. Çizgi üzerinde olması zaten bunu penaltıya itiyor. VAR'ın müdahalesi de bu şekildeydi. Çizginin dışında olsaydı da çok net bir serbest vuruştu. Mehmet Türkmen de buna zaten direkt olarak faulü verdi. Serbest vuruşu verdi. Sonrasında müdahaleyle penaltıya döndü. Şimdi buradaki pozisyonda Trabzonspor cephesinden ya da belki Galatasaray cephesinden Osayi'nin ayağa basmasıyla alakalı, sanki Fenerbahçeli oyuncunun yapmış olduğu faulle alakalı bir itiraz var ve penaltıyı kabullenememe durumu var. Ancak burada oyuncunun hücum oyuncusu olduğu pozisyonda ve topla beraber gittiği pozisyonda topu çektikten sonra Mustafa Eskihellaç'ın zaten gelmekte olan ayağı var. O ayak öbür ayağa basılsa da basılmasa da müdahaleyi yapacağı için biz bu tarz pozisyonları ayak çarpışması olarak değerlendiriyoruz. Yani bu tarz pozisyonlar kuralda da ayak çarpışması olarak değerlendiriliyor. Osayi'nin orada basmış olması da topu çektikten sonraki reaksiyonun devamı olduğu için herhangi bir faule gitmiyor. Eğer ki Mustafa Eskihellaç müdahale etmeseydi elbette ki bu bir faul olacaktı. Trabzonspor lehine bir faul olacaktı ve Trabzonspor bunu kullanacaktı. Ancak Mustafa Eskihellaç'ın zaten penaltıya gidecek, yani kontrolsüz bir harekete gidecek müdahalesi olduğu için bu pozisyon serbest vuruş olarak cezalandırıldı. Nitekim içeride olduğu için de penaltı oldu. Onu da tekrar hatırlatalım. Çizgi kapsadığı alana dahil olduğu için VAR buna müdahale etti ve çizginin içinde mi dışında mı pozisyonlarında hakemin VAR ekranına gitme zorunluluğu yok. Hakeme sadece içeride olduğu uyarısı geliyor ve hakem penaltıya dönüyor.
Eğer dışarıda olsaydı, Mehmet Türkmen'in tek hatası pozisyondaki dışarıda olsaydı umut vadeden bir ataktan dolayı da olduğu için ve aynı zamanda kontrolsüz bir hareket olduğu için sarı kartla göstermesi gerekiyordu. İlk başta dışarıda kararı verdiği için önce sarı kartını çıkarmalıydı. Ardından içeri döndüğü için sarı kart iptal olmalıydı. Çünkü penaltı pozisyonlarında eğer topla oynama niyeti varsa bir tık düşürülüyor ceza. Eğer kırmızıysa sarıya düşüyor, sarıysa da kart verilmiyor. Burada sonuç olarak penaltı kararı ve kart verilmemesi kararı doğru. Ekstra Trabzonspor taraftarlarına şunu söyleyeceğim. Trabzonspor yönetimi biliyorsunuz birkaç haftadır sosyal medya hesaplarından sürekli aleyhine paylaşılan pozisyonlar, aleyhine verilen kararlarla alakalı paylaşımlar yapıyor. Ve TFF'ye bir veryansın ediyorlar, MHK'ye bir veryansın ediyorlar. Bu pozisyon o kadar net ki zaten onlar tarafından da herhangi bir paylaşım yapılmadı. Bize sallayanlara birazcık kendi kulüplerine sallamalarına doğru yol göstermiş olalım. Vicdanlarına bırakalım onların ama pozisyondaki karar doğru.
Çok teşekkürler hocam. Benim de aslında bu pozisyonda aklıma takılan husus Osayi ayağına o darbeyi rakip takımdaki futbolcunun ayağına o darbede bulunmasaydı rakip takımdaki oyuncu yine de onun ayağını süpürür müydü sorusuydu. Siz de buna gerekli açıklamayı yaptınız zaten. O pozisyonda zaten o müdahale olacaktı şeklinde açıklamada bulundunuz. Benim de aklımdaki aslında soru işaretlerini gidermiş oldunuz. Umarım izleyicilerimizin aklındaki soru işaretlerini de bu şekilde gidermişsinizdir. Bir de Fenerbahçe'nin ilk yarıda beklediği ve VAR'da da incelenen ancak hakemin çağırmadığı bir pozisyon var. Bu pozisyonda penaltı beklentisi vardı. Bu pozisyon için ne diyeceksiniz hocam?
Şimdi bu pozisyonda oyuncunun kolu içeri mi geçiyor? Yani top gelirken oyuncunun kolu kapanıyor mu, açılıyor mu? Orası önemli. Top geliyor, bir şut çekiliyor ve oyuncu ellerini kapatmış bir biçimde olmasına rağmen hafifçe dirseğini açarak alanını genişletiyor ve topa koluyla bir müdahale ediyor. Şimdi açılar farklı. Bazı açılarda oyuncunun burasıyla değil omzuyla müdahalesi görünüyor. Bazı açılarda da burasıyla müdahalesi görünüyor. Eğer ki doğru açıda müdahale burayla gerçekleştiyse kol da açıldığı için alan genişletme söz konusu olduğu için ve bu doğal konum olarak nitelendirilmeyeceği için penaltı olması lazımdı. Ancak VAR ekranında maç içerisinde bize yansıtılmadı ama VAR ekranında omzuna geldiği garanti olarak görülmüşse eğer o yüzden çağrılmamış olabilir. O yüzden ekstra bir şey söylemiyorum. Ancak bizim gördüğümüz kadarıyla bunun penaltı olması, hakemin çağrılması lazımdı. O yüzden burada Fenerbahçe'nin penaltısı verilmedi diyebilirim.
Ben de aynı görüşteyim hocam ve son olarak da Amrabat'ın aslında ilk yarıda yapmış olduğu bir müdahale var. Notlarımı onu aldım. Hakem pozisyona gayet yakındı. Hızlıca sarı kartını da çıkardı aslında ama burada söz konusu olan şu. Burada bir kırmızı kart söz konusu olabilir miydi? VAR müdahale etmeli miydi hocam?
Evet, bu tarz pozisyonlarda ayağın kontrolsüz olarak çok fazla kalktığı durumlarda darbenin şiddetine ve darbenin geldiği yere aslında bakmamız gerekiyor. Darbe eğer surata, kafaya geliyorsa şiddete hiç bakmadan direktmen kırmızı kartı vermemiz gerekiyor. Çünkü ayağın orada ne işi var dememiz gerekiyor aslında. Ancak burada darbe vücuda geliyor. Vücuda geldiği zaman şuralara, şu bölgeye geliyor. Buralara geldiği zaman şiddet söz konusu. Eğer çok şiddetli değilse kırmızı karta gidemeyiz. Bu pozisyonda da Amrabat direktmen çok şiddetli, kuvvetli bir darbe yapmadığı için kırmızı kart olmaz. VAR o yüzden çağırmadı. Hakem çok yakındı. Hemen sarı kartını çıkardı. Bu da olayların büyümesini önleme açısından çok önemliydi. Mehmet Türkmen aslında koşusu zayıf olan bir hakem ama orta saha civarlarında olduğu için bu pozisyona yakındı. Biraz da şanslıydı. Hemen sarı kartını çıkarması da doğruydu. Zaten kural bilgisi çok yüksek olan bir hakem. Ondan dolayı da sarı kartı verdi. VAR da müdahale etmedi. Buradaki karar da doğru.
Evet, Fenerbahçe-Trabzon maçındaki, Trabzonspor maçındaki pozisyonları değerlendirdik hocam. Her zaman olduğu gibi şimdi bir genel hakem değerlendirmemiz de olacak ve Mehmet Türkmen'in kartını senden öğrenelim hocam.
Derbilerde daha çok oyunu tutmaya çalışan, kart göstermeyen bir hakem görüntüsü var Mehmet Türkmen'in. Sezon boyunca alışkın olduğumuz şey buydu. Ve bu sezon en çok Fenerbahçe ve Trabzonspor'un maçlarında görev almıştı. Bu ikisinin karşılaştığı maçta da görev aldı. Zaten ben her zaman söylüyorum, TFF'nin, MHK'nin bu sezonki prensi Mehmet Türkmen. Birçok maçta ona görev veriliyor. O da görevleri bazen alnının akıyla yapıyor, bazen batırıyor. Bu maçta çok batırdığı bir durum söz konusu olmadı. Maçın genelinde iyiydi. Özellikle ilk yarıdaki Beşiktaş-Fenerbahçe maçında çok fazla kart kaçırmıştı. Çok fazla kart hatası yapmıştı. Ancak burada çok fazla kart kaçırmadı. İlk yarıda vermediği penaltı verilmesi gereken bir penaltıydı. Ancak hakem açısından görmesi zor bir penaltı. Bir de daha çok VAR'a bırakıyor hakemlerimiz. Artık VAR yönetiyor daha çok maçları. O yüzden çok da fazla aksiyon almadı. Bir de verdiği penaltıda öncelikle sarı kart verseydi daha doğru olurdu. Onun dışında birkaç tane ufak faul hatası, bir tane sarı kart hatası var maçta. Çok fazla hatası olmadığı için kırmızı kart verebileceğimiz bir durum söz konusu değil. Ancak birkaç tane de hatası olduğu için sonuca etki etmese bile ben hakeme sarı kart gösteriyorum.
Çok teşekkürler hocam. Şimdi müsaadenle Kasımpaşa Beşiktaş maçına geçiyoruz. Siyah beyazlar son dakikalarda bulduğu penaltı golüyle bir puanı kurtardılar. Tartışmalı pozisyonları ve Kadir Sağlam'ın yönetimini değerlendireceğiz. İlk yarıda Tayyip Talha'nın gördüğü bir kırmızı kart var. Hakem önce sarı kart çıkarmıştı. Ardından da sizin dediğiniz gibi yine burada bir VAR müdahalesi oldu ve bu kart kırmızıya döndü. Öncelikle pozisyonla başlayabiliriz hocam.
Evet, burada Tayyip Talha hiçbir şekilde kötü niyet barındırmadan topa girmeye çalışıyor. Topa da müdahalesi var. Rakiple arasında kalan bir topa müdahale ettikten sonra top kayıyor ayağından ve ayağının tabanıyla olmaması gereken bir bölgeye, kavala doğru çok sert bir darbede bulunuyor. Bunu hakem maç içerisinde çok net süzmeliydi aslında. Hakem buna direkt kırmızı kart göstermeliydi ve herhangi bir avantajla oynatmamalıydı. Önce avantaj oynattı. Avantaj bittikten sonra döndü sarı kart gösterdi.
En azından bunları yapmaları biraz gelişim gösteriyor. Çünkü Kadir Sağlam özellikle bu tarz pozisyonlarda avantaj oynattıktan sonra sezon boyu çok kart kaçırdı. Sarıyı vermesi en azından bir şeyleri gördüğünün göstergesi. VAR'ın müdahalesi yerinde. Kesinlikle ve kesinlikle kırmızı kart doğru. Devamında da izledikten sonra en azından kararında kalmaması ve kırmızı kartı göstermesi doğru oldu. Tayyip Talha için şanssız bir pozisyon ancak karar tam olarak doğru.
Evet, ikinci pozisyonumuza geçelim Beşiktaş maçındaki. Beşiktaş'ın kazandığı penaltı pozisyonundan bahsediyorum. Brekalo'nun elinin Salih'in suratına teması ve hakemin tereddütsüz bir şekilde penaltı noktasını göstermesinden bahsediyoruz. Bu pozisyonda değerlendirelim, ardından Kadir Sağlam'ın kartını öğrenelim hocam.
Evet, şimdi bu pozisyonda da Beşiktaşlı oyuncu Salih kafa topuna doğru çıkıyor. İçeriye doldurulan bir top var. Kafa topuna çıkmaya çalışıyor. Brekalo eli açık bir şekilde geliyor. Yani eli şu şekilde açık. Hatta bunun da yukarısında eli şu şekilde açık. El buralarda topa doğru gitmek kesinlikle doğal konum değildir. Ve suratın müdahalesi varsa, eğer surat bilinçli bir şekilde gelmiyorsa, şöyle de olabilirdi çünkü Salih eğer o elin açık olduğunu fark etse, bilinçli olarak kafasını ona çarpsa burada kesinlikle bir penaltıdan söz edemezdik. Ancak Salih bunu görmüyor ve topa doğru, topa odaklanmış bir şekilde giderken elin olmaması gereken bir yerde olmasından dolayı surata bir müdahale geliyor ve bu pozisyonda penaltıyı direktmen veriyor Kadir Sağlam. Buradaki karar %100 doğru, penaltı kararı doğru. Bir tane pozisyon ben hatırlıyorum bu pozisyonla benzer olacak şekilde. Kaan Ayhan'ın kazanmış olduğu penaltı pozisyonu. Sanki Göztepe maçıydı. Orada bir hava topuna çıkmışlardı. Yine el surata geliyordu. Orada bir penaltı verilmişti. Ben ona penaltı değil demiştim. Şimdi bazı izleyiciler diyecek ki ona penaltı değil demiştim. Burada da el surata geliyor. Buna niye penaltı diyorsun? O pozisyonla bu pozisyonun farkı şu. Orada iki oyuncu da zıplamıştı. İki oyuncu da havadaydı ve iki oyuncunun havada olduğu pozisyonda zıpladığın zaman elin şuralarda olması aslında doğal konumdur. Ancak sen iki ayağınla yerdeyken eli bu kadar açman hiçbir şekilde doğal konum değildir. Oradaki darbe çok sert değildi. Elin hafif çarpması söz konusuydu ve bu tip pozisyonlar çok yaşandığı için orada bir penaltı kararı olmaması gerekiyordu. Ona yanlış demiştik. Ancak bu pozisyon Kasımpaşa Beşiktaş maçındaki pozisyon çok fazla gördüğümüz tipte pozisyonlar değil ve kural dışı bir ihlal. Elin kural dışı oynanmasından dolayı da %100 bir penaltı olacaktı ve penaltı verildi. Bir de ilk yarıda Beşiktaş'ın beklediği çok fazla beklentiye girilmeyen ama yine de bir elle oynamadan dolayı penaltı pozisyonu vardı. Zannedersem onu unuttun. Onu da yorumlayayım ben. Ondan sonra kartı gösterelim. O pozisyonda da Immobile topu çeviriyor. Çok yakın mesafeden oyuncunun eline gelen bir top var. El şu şekilde çok fazla açık değil ve elin topa doğru bir hareketi söz konusu değil. Hatta aksi yönde elin hafif de açık olduğunu fark eden oyuncu top gelirken elini kapatmaya çalışırken top elle buluşuyor. Az önce Fenerbahçe-Trabzonspor maçındaki pozisyonun tam zıttı. Orada penaltı demiştik çünkü el birazcık açılıyordu, alan genişliyordu. Burada oyuncu alanı daraltmaya çalışıyor. O yüzden burada da bir penaltı söz konusu değil. Onun da örneğini vermiş olalım. Kadir Sağlam senin sorduğun kritik pozisyonlarda çok doğru kararlar verdi. VAR müdahalesinden sonra da olsa doğruyu yaptı belki.
Başka hatalar olmasa mavi karta gidebileceğimiz performans, ancak maç içerisinde bizim çok kritik olmadığı için şu an konuşmadığımız çok fazla sarı kart hatası var. Hatta Opoku'ya vermediği 3 tane sarı kart var. Opoku'nun belki atılması gerekiyordu. Ancak bu kart hatalarını yapan bir hakeme de ben mavi kart gösteremem. Fakat kritik pozisyonlarda da doğruyu yaptığı için kırmızıya gitmeyi uygun bulmuyorum. Ben Kadir Sağlam'a da sarı kart gösteriyorum.
Hocam ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Birlikte Süper Lig'de 30. haftanın en kritik pozisyonlarını değerlendirmiş olduk. Yayının başında da belirttiğim gibi Savaş Bey'e de buradan sağlık problemleri nedeniyle tekrar geçmiş olsun diliyoruz. Bugün çok memnun oldum sana eşlik etmekten ve sürçülisan ettiysek affola diyorum. Kapatmadan yayını sözü size bırakıyorum tekrar.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir yayındı. Hızlı bir şekilde pozisyonları değerlendirdik. Savaş'ın geçirmiş olduğu ameliyattan dolayı bu boyun fıtığı ameliyatı geçirdi. Biz daha önceki yayınlarda söylemiştik ama belki bilmeyenler vardır. Çok sayıda da geçmiş olsun mesajı alıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Ondan dolayı biraz aksadı program. Biraz geçe kaldık. Ondan dolayı özür dileyelim seyircilerimizden. Ancak durumu çok iyi. İnşallah önümüzdeki hafta tekrar yayınlara devam edecek. Seni de bu şekilde ara ara burada görmekten çok mutlu oluruz. Ya da ilerleyen dönemlerde birlikte başka projelerde yapabiliriz. Biz uzun zamandır seninle beraber birlikte bir şeyler yapıyoruz. Birlikte daha önce iş geçmişimiz de oldu. Seninle çalışmaktan her zaman keyif alıyorum. Bugün de burada bana eşlik ettiğin için çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyircilerimize de çok teşekkür ediyorum. Yayını ben kendi adıma kapatıyorum. Sen de son birkaç şey söyleyeceksen senden alalım, ondan sonra kapatalım.
Evet, duygularımız karşılıklı. Umarım bu da bu videoyla birlikte sonlanmaz ve sonraki videolarımızda da yine birlikte projelerde, birlikte başka videolarda tekrar bazı şeyleri yorumlamak, bazı şeyler insanlarla paylaşmak, birbirimize de güzel şeyler katmak nasip olur inşallah. Görüşmek üzere. Tüm izleyenlere de bizi izledikleri için teşekkür edeyim buradan. Herkese iyi haftalar diliyorum. Burada da konuk olduğum için aslında bu kanala takip etmeyi unutmayın <laughs> arkadaşlar. Gerçekten arka planda çok ciddi bir emek var. Çok ciddi bir emek var yani. Meriç Bey de bunun gerçekten arkasında birçok şeyden fedakarlık ederek bu işi yürüttüğünü bilmenizi istiyorum. O yüzden gerçekten hak eden bir sayfa. İyi yerlere gelmeyi hak eden bir hesaptan bahsediyoruz. İnşallah o günlerde de birlikte olacağız. Sizler de bizim arkamıza durmaya devam edersiniz inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.